Merhaba arkadaşlar, yorumlara yazdığınız hisseleri eğitim amaçlı olarak analize devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Bugün İhlas Gayrimenkul, İhlas Gazetecilik, KERVN, İhlas Holding ve Çelik Halat'ın analizini yapacağız. Bugün 3 tane İhlas firmasını analiz edeceğiz. Çok istek geldiği için. Sırasıyla sizden gelen istekleri analiz ediyoruz. Yorum kısmına yazarsanız destek olurum. İhlas Gayrimenkul ile başlayalım öncelikli olarak. <clears throat> Şimdi İhlas Gayrimenkul'de arkadaşlar Fisher'ın tepe seviyelere kadar tırmandığını görüyoruz ve aşağı doğru bir eğim göstermiş. Yani Fisher'ın burada şişmiş olduğu gözüküyor. Şöyle King Kong'a baktığımızda sinyallerine bize İhlas şurada tuzak bir al verdikten sonra tekrardan sat sinyalini 0.78 TL'de vermiş. 78 kuruştan sonra 68 kuruşta tekrardan al sinyalini vermiş. Şu an 72 seviyelerinde. Günlük periyotta bakıyoruz. Günlükte şu an en son al sinyali mevcut. Ortalamalarına baktığımızda şöyle kapatalım. EMA 21 kritik bir ortalama direnci arkadaşlar. Şu an EMA 21'i geçmeyi başarmış. Grafiğin geçmişine baktığımızda bakın şöyle tepede bir ciddi bir ikili tepe görüntüsü var zaten haftalık periyotta. 1.60-70'lerden düşmüş bu seviyelere. Şu an ortalamalardan açıldıkça ortalamalara geri dönmek ister. Bu aşağı yönlü de aynı şekilde, yukarı yönlü de aynı şekilde. Şu an EMA 21'i kırmayı başarmış. İhlas hedef olarak şu an arkadaşlar EMA 50 ortalamasına gitmek istiyor. Bu seviye 75 kuruş, 0.75 seviyelerinde. Eğer EMA 50'ye kadar giderse ve burayı da kırarsa bakın şurada olduğu gibi EMA 100'e kadar yani sarı ortalamaya kadar tırmanabilir. Önemli olan nokta burada 75 kuruş seviyesini geçebilecek mi? Eğer geçerse arkadaşlar kendini 80 kuruşa kadar atabilir. Ondan sonra takip edilecek durumda grafiğin bakın şu kısmında olduğu gibi EMA 200'e temas etme isteği. EMA 100'ü geçmesi şartıyla da tekrardan EMA 200 seviyesine kadar bakın 80 kuruşu geçerse de 88 kuruşa kadar tırmanma ihtimali olabilir. Tabi bunlar dediğim gibi ihtimal dahilinde. Eğer bakın EMA 21 yukarı kırmış ama belki EMA 50'den satış yiyecek. Yani 75'i geçemeyecek, satış yiyecek. Bu gibi durumlarda da gerekli stop seviyelerini belirleyip stop olmakta mutlaka fayda var arkadaşlar. Fisher dediğim gibi yukarılara doğru aşağı doğru bir eğim göstermiş. Sıfırın üzerine kendini atmış. Olası geri çekilme durumlarındaki en yakın destek zaten 70 kuruşta EMA 21 ve son noktası neresi derseniz bence 60 kuruş 69 kuruş seviyesi ciddi bir destektir. Bu seviyenin altını kırılırsa eğer dikkatli olmakta fayda var. İhlas gazeteciliğe bakalım. King Kong'la yine bakalım. Bakın King Kong bize burada yine aynı şekilde tepede satış mumunda şurada 72 kuruşta sattırmış. Sonra 63 kuruştan tekrardan aldırmış. Sonbaharda al sinyali gelmiş. Şu an geçerliliğini koruyor al sinyali. Fisher şu an pozitifte yukarıya doğru ivmelenmiş. Gördüğünüz gibi şurayı dip kabul etmiş.
Ortalamalara baktığımızda şu an bakın geçilmesi gereken bir EMA 21 direnci var. Buradan satış yediğini görüyoruz. EMA 21 direnci şu an tam 65 kuruş seviyesinde. Şu anda fiyat 65 kuruşta. Bu seviye direnç olarak çalışıyor. Eğer bu 65 kuruşu kırmayı başarırsa 69 kuruştaki EMA 50'ye kadar kendini atabilir. Bu ihtimali göz önünde bulundurmak lazım. Tabi tek şart buradaki kırmızı 21 günlük ortalama direncimizi yukarı kırması. Şöyle grafiğin geneline baktığımızda arkadaşlar şu şekilde haftalıkta bakalım İhlas Gazete'ye ciddi bir gökdelen formasyonu olduğunu görüyoruz. Bakın bu tarz gökdelen formasyonlarının orta uzun vadeli ne eziyetler çektirdiğini zaten anlatıyoruz eğitim setimizde de. Bu ise 5.40 seviyelerinden 65 kuruşlara kadar düşmüş. Bu tarz düşüşlerden sonra orta uzun vadeye yayılan bir formasyon süreci olması gerekiyor. Yatayda belki 1 yıl, belki 3 yıl, belki 5 yıl. Çünkü bu tarz gökdelen grafiklerde geçmiş zamanlarda da aynı tabloyla karşılaştık. Bu yüzden bu tarz grafiklerde işlem yaparken maksimum dikkatli olmanızda fayda var diye uyarmak istedim. Kervan'a bakalım durumuna. Günlük periyottayız. King Kong'u açalım arkadaşlar. Bakın King Kong şuradaki çıkışta yaklaşık olarak 58 kuruş seviyelerinde aldırmış. 58'de aldırdıktan sonra şurada tuzak bir sinyal var. 71 kuruşta tekrardan sattırdığını görüyoruz. Sat sinyali geldikten sonra da şu an 57 kuruşa kadar düşmüş. Kervan'da işleme girmek için günlük periyotta mutlaka King Kong'da al sinyalini görmemiz gerekiyor. Öncelikli şart bu. Fisher gördüğümüz gibi negatif. İşleme girmek için Fisher'da da mutlaka pozitiflik, yani mavinin turuncuyu yukarı kestiğini görmemiz ve yukarı doğru yöneldiğini mutlaka görmemiz gerekiyor. İkinci şartımız da bu. Üçüncü şartımız bakın tüm ortalamaların altında trend negatifte. Günlük periyotta pozitiflikten bahsedebilmemiz için bakın şurası güçlü bir destek. 55 kuruş seviyesini kendinize referans alabilirsiniz. 55 kuruşun altına sarkması durumunda da dikkatli olmanızda fayda var. Yukarıya doğru tırmanacaksa eğer arkadaşlar geçilmesi gereken önemli dirençler var. 59 kuruş, 60 kuruş, 63 kuruş ve asıl geçilmesi gereken 67 kuruştaki EMA 200, yani 200 günlük ortalama direnci mutlaka yukarı kırılmalı. Mumlar EMA 200'ün üzerine çıkmadığı sürece ve diğer ortalamalar EMA 200 yukarı kırmadığı sürece, kesmediği sürece arkadaşlar bir çıkış gelmesi zor. O yüzden bu şartların mutlaka yerine getirilmesi gerekiyor. Sizin takip etmeniz gereken göstergeler de bunlar. Şimdi İhlas Holding'e bakalım arkadaşlar durumuna. Gene King Kong'la bakalım. King Kong şuradaki düşüşte bize 57 kuruşta sattırmış. 51 kuruşta tekrardan al sinyalini vermiş. Şu an 54 kuruş seviyesinde bulunuyor. Fisher pozitifte ama bayağı tırmanmış. 2 seviyesine kadar gelmiş. Bir düzeltme gelme ihtimali olabilir. EMA 21'i geçmeyi başarmış. Bakın 53 kuruş seviyesini yukarıya doğru kırmış.
Şu an EMA 50'ye kadar, 54 kuruşa kadar tırmanır ve burayı da kırarsa bir sonraki hedef 56 kuruş ve asıl geçilmesi gereken 60 kuruşta EMA 200 direnci karşımıza çıkıyor gördüğünüz gibi. İhlas'ın haftalıkta şöyle bir genel görünümüne baktığımızda burada da gökdelen tarzı bir görüntü karşımıza çıkıyor. 1.27 kuruşlardan sert bir şekilde düşüş gerçekleşmiş ve şu an 54 kuruş seviyesine kadar geri çekilmiş. Burada yine bir formasyon, bir dip çalışması gördükten sonra çıkış gelme ihtimali olabilir. Ama bir dip çalışması görmeden dikine bir çıkış gelme ihtimali zor gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu yüzden bu seviyeler takip edilmeli. Bakın şurası 54 kuruş seviyeleri de bir direnç olarak çalışıyor aynı zamanda. Bu direnci yukarı kırmayı başarırsa en azından bir tepki çıkışı gelebilir. Bu tepki çıkışlarını değerlendirebilirsiniz. Çelik Halat firmasının grafiğine bakalım. Hemen öncelikle King Kong'la bakalım durumuna. King Kong bize bu grafikte 8 TL seviyesinde sattırmış. 8 TL'den sonra 6.56'larda aldırmış. Al verdikten sonra şu an 7 TL seviyesine kadar tırmandığını görüyoruz. Ortalamalara baktığımızda EMA 21'i kırmayı başarmış. Tabii şu an geçilmesi gereken önemli bir 7.24'te ciddi bir direnci var. 7.24 direnci 7.31 ve 7.40'daki dirençleri yukarı kırmayı başarırsa çıkış gelme ihtimali olabilir. Ama şu lacivert EMA 200 ortalamasına kadar tırmanıp buradan satış yerse burada teknik stopları çalıştırmakta fayda var mutlaka. Fisher'a baktığımızda Fisher şurada bir dip, ikili dip yapıp yukarıya doğru bayağı bir tırmanmış. 2 TL seviyesine kadar gelmiş. Şu an pozitifte gözüküyor. Ama burada bir düzeltmeye giderse en azından EMA 200'e kadar tırmanıp buradan satış yerse dediğim gibi burada teknik stopları çalıştırmakta fayda var. Aynı zamanda arkadaşlar King Kong sat sinyali de verirse burada kesin olarak stop olmak faydalı olacaktır. Zarar etmenizi engelleyecektir. Bugünkü analizlerimiz bu kadar. Sizin de istediğiniz hisseler ya da coinler varsa bu postu beğenip kaydederek yorum kısmına yazarsanız onları da listeme alır analizini yaparım. Sıfırdan borsa ve kripto para grafik analizi eğitim setimiz için de DM üzerinden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Analizlerde kullandığımız tüm metotları eğitim setimizde detaylı bir şekilde anlatıyoruz. Yardımcı olurum. Hepinize bol kazançlar, hayırlı günler.